Peki gelelim arkadaşlar. Planla haritaların belli özellikleri bakımından birbirine benzerler. Yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri harita ve plan için ortaktır? Şimdi arkadaşlar işi kolaylaştıralım. Ben buraya şöyle yazayım. Harita yazayım. Okey. Sonrasında plan diyeyim. Okey. Bir de krokimiz var arkadaşlar. Onu da yazalım. Şimdi öncelikle bunların üçünün ortak özelliği var. Bunların üçünün de ortak özelliği şu arkadaşlar. Kuş bakışı çiziliyor olmaları. Kuş bakışı. Kuş bakışı. Kuş bakışı. Üçü de kuş bakışı çizilmiş. Bunların ortak özellikleri bunlar. Peki geldim arkadaşlar. Haritada ayrıntı yok. Plan sevgili arkadaşlar ayrıntılı. Krokide zaten ayrıntı gene yok. O zaman plan harita ve krokiden nasıl ayrıldı? Ayrıntılı, ayrıntılı olmasıyla. Peki haritada ölçek var mı? Ölçek var. Planda ölçek var mı? Ölçek var. Peki krokide ölçek var mı? Ölçek yok. O zaman kroki harita ve plandan nasıl ayrıldı? Ölçeksiz olmasıyla diyeceğiz. Peki geldim. Plan ve haritaların belli özellikler bakımından birbirine benzerler. Yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri harita ve plan için ortaktır demiş. Kuş bakışı olma. Evet. Kuş bakışı olacaklar mı? Olacaklar. Aldım. Ondan sonra arkadaşlar ayrıntıyı göstermeleri demiş. Olmuyor bak, ayrıntı sevgili arkadaşlar planda var ama haritada yok, ortak değil. Ölçekli olma, evet ikisinde de ölçek var arkadaşlarım, sıkıntı yok. Ortaktır dediği için arkadaşlar ben 1 ve 3'ü aldım. Güzel bir soru, lütfen dikkat ediniz. Harita, plan ve krokinin arasındaki benzerlikler ve farklar bilinmelidir. Dikkat ediniz.